Genelde daha kadınlarımıza yönelik hitap ettiğimiz için aslında ben de bir kadın girişimci olarak herkesin hayallerinin peşinden koşmasını, gerekiyorsa risk almasını ve güçlü adımlar atarak daha dik bir şekilde yollarına devam etmelerini isterdim. Merhabalar, ismim Nalan Sarı, otuz dokuz yaşındayım. İki kızım var, Kocaeli'nde yaşıyorum. Aslında kimya mühendisiyim. Uzun yıllar kurumsalda çalıştıktan sonra kendi pilates salonumu açtım. Yaklaşık beş yıldır da sektörün içerisindeyim. Salonumuzda yedi hocamızla birlikte çalışıyoruz şu anda. Pilates çocukluğumdan beri sporun içinde olan biriyim aslında. Sporu çok seviyorum, hareket etmeyi çok seviyorum. Uzun yıllar spor yaptıktan sonra aslında istediğim hayatın bir kurumsalda çalışmak değil, daha sporla iç içe bir iş olması yönündeydi. Sonra kendi salonumu açmaya karar verdim. Belli eğitimler aldıktan sonra da yaklaşık beş yıl önce de kendi spor salonumu açtım. Dürüst olmak gerekirse herkesin çok onayladığı bir adım olmadı ilk başta. Çünkü kurulu bir hayat, işte herkes konfor alanında gayet düzenli bir sistem içerisinde giden bir hayatım vardı. Böyle bir değişiklik büyük bir riskti onların gözünde ama benim için bir hedefti. Dolayısıyla da ben kendi hayallerimin peşinden koşmayı tercih ettim ve bu riski alarak adımlarımı attım ve iyi ki de bunu yapmışım diyorum şu anda. <laughs> Aslında kişinin sağlığı için yapması gereken bir şeydir. Çünkü artık günümüzde hareket etmiyoruz. Herkes masa başı çalışıyor ya da alışverişlerimizi bile internetten yaptığımız, oturduğumuz yerde hallettiğimiz bir hareketsiz hayat başladı hepimiz için. Dolayısıyla önce sağlığımız için, sonra da aslında hani tabii ki bunun içinde görsellik de var, fizik değişim de var ama asıl sağlık var. Dolayısıyla sağlığımız için yaptığımız en güzel yatırımdır kendimize ve bedenimize yaptığımız. Buna kolaylık demeyelim ama bunun için çaba gösteren, bunun için emek harcayan herkes tabii ki yapabilir. İşletme olarak soruyorsanız dediğim gibi belli eğitimler, belli aşamalardan geçtikten sonra tabii ki pilates eğitmeni herkes olabilir. Spor olarak soruyorsanız da yediden yetmişe herkes yapabilir. Dolayısıyla şu an bizim salonumuzda on yaşındaki genç arkadaşlarımız ya da altmış yetmiş yaşında daha ileri yaşlı bireyler de var. Dediğim gibi bunun içinde sağlık var. Profesyonel sporcuların yapması gerektiği gibi daha sedanter bireylerin de yapması gereken bir egzersiz çeşidi. Burada neler yapılıyor? Fonksiyonel antrenman yapıyoruz, reformer pilates yapıyoruz, yoga derslerimiz oluyor, hamak yogası derslerimiz oluyor. Bunun yanında son teknolojisi zayıflama cihazlarımız var. Bir diyetisyen arkadaşımız var. Dolayısıyla kapsamlı bir stüdyoyuz. Yani son yıllarda birazcık daha artmakla birlikte hala hak ettiği değeri görmüyor. Birazcık daha kadın sporu gibi düşünülmekle birlikte son dönemlerde bir tık daha popüler kültüre hizmet etmeye başladı. Ama derdimiz aslında bu popülerlikten ziyade faydasının ve gerekliliğinin hissedilmesi yönünde. Birazcık daha bunun için zamana ihtiyacımız var galiba. Dediğim gibi biz küçük yaş gruplarından ileri yaş gruplarına kadar herkese hitap ediyoruz aslında. Çünkü herkes kendi yaş grubuyla birlikte çalışıyor oluyor. Dolayısıyla yediden yetmişe herkes yapabilir. Bu meslekte aslında kişilerle birebir çalışıyor olmak ve hayatlara dokunabiliyor olmak, birine fayda sağlıyor olabilmek beni çok motive eden ve aslında burada olmamı sağlayan şey. Birinin herhangi bir rahatsızlığı olmasa bile aslında düzenli egzersiz yaptığındaki o iyilik haline ulaşması, bunu bize gösteriyor olması ve ondaki bu faydanın kendisi de farkında olması bizi çok motive ediyor tabii ki. Neden bizi tercih etmeliler? Çünkü federasyondan da baktıklarında görebilecekleri gibi tüm sertifikalara sahibiz. yedi eğitmenimin hepsi aynı şekilde tüm eğitimlerini tamamlamış ve kendi gelişimlerine çok önem gösteren eğitmenler. Aynı şekilde ortam olarak da Kocaeli'nin en büyük stüdyosuyuz. Odalarımız ve alanlarımız tamamen hizmet eden ve çok ferah ve görsel olarak da çok güzel dizayn edilmiş alanlar. Hem spor yaparak hem de aslında mental olarak da çok rahatlayacakları bir alan olduğumuz için bizi tercih edebilirler. Bence hepimizin doğasında bir adım ilerisi vardır. Evet, şu an hayal ettiğim noktadayım ama hayal ettiğim noktaya gelebildiysem daha ilerisine de gidebilirim. Çünkü hayallerimizin sınırı yok. Dolayısıyla tabii ki benim de daha farklı hayallerim var ama şu an başlarken hayal ettiğim noktadayım. Bu meslek bana aslında daha önce yıllarca kurumsalda çalışmış biri olarak günün sekiz saatini bilgisayar ekranına bakarak geçiriyordum. Dolayısıyla insanlarla iletişim anlamında çok farklı kapılar açtı. Başka bir insana faydalı olmanın iç rahatlatıcı kısmını görmemi sağladı. Dolayısıyla güzel bir iş yapıyoruz. İnsanlarla birebir çalıştığımız için, onlara iyilik haline gelmelerine yardımcı olduğumuz için beni mutlu eden bir mesleğin içerisindeyim şu anda. Aslında iki tane kırmızı çizgimiz var. Birincisi eğitmenlerimiz. Eğitmenlerimizi doğru eğitmenleri bularak, doğru eğitimlerini almış, güler yüzlü, anlayışlı eğitmenler seçiyoruz. İkincisi de tabii ki hijyen. Hijyen konusuna çok fazla özen gösteriyoruz. Dolayısıyla iki tane kırmızı çizgimiz var diyebiliriz.